Ankara'daki gezimiz devam ediyor. Tarihi yerleri, tarih kokan o tarihi eserleri sizler için ekrana getirmeye çalışıyorum. ZEYNEL ABİDİN Camisi arkamda gördüğünüz gibi 17. yüzyılda yapılmış. Şu anda onun türbesini ve bu caminin olduğu alanı kameramanımız sizler için ekrana getirecek. Yani 17. yüzyılda yapılan ZEYNEL ABİDİN Camisi'ni sizler için ekrana getiriyorum. ZEYNEL ABİDİN Camisi dediğimiz yer burası. İçini, caminin iç kısmını sizler için ekrana getiriyorum. 17. yüzyılda yapılmış olan bir camiden bahsediyoruz. Ve Ankara'da o görüntüleri ekrana taşımış olalım. İşte caminin içerisi. Şimdi de biraz sonra türbe kısmına geçiyorum.
Zeynel Abidin Türbesi'ni sizler için ekrana getiriyorum. Bir de Fatiha okuyacağız. 17. yüzyılda yapılan caminin hemen girişinde de türbeleri burada. Gelen ziyaretçiler de hem camiyi geziyor hem de bir Fatiha okuyarak buradan ayrılıyor.